Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, yakın zamanda yüklediğim bir short videosunda gelen sorulara istinaden e, bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. E, ve tanıtım videomu görmüşsünüzdür. İşte Onvo sıfır on ikiyi bütün detaylarıyla paylaşmıştım. E, gelen sorular arasında işte ufak tefek arızalar, sıkıntılarla ilgili sorular oluyor. E, en son yaşadığım e, tanıtım videosunda da bahsetmiştim. Aldığımda mesela bakın şu bölgenin hani sallanıyor olması. Hani buradaki vidalarla ilgili değil. E, buradaki vidalar sağlam ama şuradaki bağlantıdan bir e, sallanma söz konusu oluyor. Bunu nasıl çözeriz diye sorular gelmişti. Şimdi buradaki mekanizma çift mekanizma. Yani bakın bir şu var mavi en son taktığım, bir de şu mekanizma var. Onu ise buradan ayarlıyoruz. Bastırdığımda kilit mekanizma açılıyor, yuvasından çıkıyor. Şu alttaki yuvaya oturuyor. Gördüğünüz gibi mekanizma bu. Birincisi bu. Yani şu mandalla iş e, yürüyor. Sonra bir de şu mekanizma var. Şimdi bu hala bakın sallanmaya devam ediyor. Asıl bunu sıkı tutan mekanizma şu mavi mekanizma. Ama bu mavi mekanizmanın da bir vida sistemi var. Bunun da belirli bir ayarda kalması lazım. Yani ne çok sıkı ne de çok gevşek. Bu mekanizmayın da ayarını e, yapacağımız yeri göstereyim. Bunu da böyle kapattığımda artık sallanma bakın bayağı azalıyor. Bunu indirdiğimde tekrar kapatayım. Evet, şuradaki vidayı görüyorsunuz. Bu vidayı belirli bir seviyede sıkmanız gerekiyor. Çok sıkarsanız bu mavi mandalı e, takamazsınız. Bu sefer e, zarar da verirsiniz. Çünkü çok gergin olur. Bu sefer burayı koparırsınız. Zaten yaylı bir sistem var. Yani yumuşak belirli bir seviyede sıkmanız lazım. Zaman zaman gevşeyecektir. Burayı sık sık sıkarak belirli bir düzeyde tutmaya çalışabilirsiniz. Ya da ben henüz bulamadım. Bu vidanın aynısından bir tane daha bulup buraya takıp iki vidalı şekilde sabitlemeyi deneyebilirsiniz. Böylelikle bu mandal tarafındaki şu gevşemeyi nispeten önüne geçmiş oluyorsunuz. Tamamıyla önüne geçemezsiniz. Dönem dönem sıkmanız gerekiyor. Anlatacaklarım kısaca bu kadardı. Ee, ön tarafın e, sıkılması ile ilgili.